Bugün resmen 50 yıl yaşlandım korkudan yani.
Hepsi geçti hayatım. Bunu da atlattık.
Ya bir daha olursa Fatih? Ve ya bu sefer Vahit olursa?
Merak etme hayatım. Ben üçünüzü de koruyacağım bundan sonra, söz veriyorum sana.
Ne zaman her şey yoluna girecek?
Her şey yolunda hayatım.
Nasıl yolunda Fatih'ciğim? Ya baksana halimiz, eksiyiz resmen. Annem hapiste, babam kaçak.
Hayatım annen zaten güçlü bir kadındır, kendini koruyabilir.
Babam?
Baban da babamın yanında. Biliyorsun bizim ev kale gibidir. Merak etme. Sen sadece bu çocuğumuza, bu çocuğumuza ve bu çocuğa odaklan. Hı?
İyi ki varsınız. Ya Selim'le sen olmasan hiç atlatamazdım bunları eminim.
Ha bu arada bakıcı olayını da çözdüm bugün.
Nasıl çözdün?
Yani bu işler öyle internetle internetle olmuyor. Sağlam referans gerekiyor. Ben de referansı buldum.
Kimden?
Babaannemden.
Ay hayır, Hacer Hanım falan istemiyorum.
Yok yok yok, Hacer Ana değil, o emekliye ayrıldı. Başka biri. Yarın sabah gelecek, tanışacaksın ve eminim ki çok beğeneceksin.
Hı. <laughs> Bunu da Gülsüm Hanım halletti değil mi?
Sen iyi ol hep.
Teşekkür ederim aşkım.
Sen bundan sonra hiçbir şeye kafanı yormayacaksın. Sadece